Çok güzel yani, çok etkilendim. Görünce çok mutlu oldum açıkçası. Ya ayrılamadık buradan, kopamadık. İyi ki de böyle bir şey olmuş. İnsana huzur veriyor açıkçası. Yani kendi adıma söylüyorum, çok güzel bir şey. Böyle şeylerin devamının gelmesini isterim. Ailem için çok güzel oldu.
Aşırı duygulandım. Yani çok mutlu oldum şu an. Allah razı olsun kendisine. Teşekkür ederim.
Her hafta düzenlenen bir şey. Bugün de böyle bir şey olması çok hoş. İnsana huzur veriyor.
Çok beğendim. Devamını diliyorum yani. Ben Bursa'dan geldim. Bana da denk geldi. Beğendim yani. Teşekkür ediyoruz emeği geçenlere.
Ya Mevlid Kandili, kandillerimizin en güzeli. Balıkesir'de yaşamakta çok şanslıyız. Ambiyans çok güzel, her şey çok güzel. Duamızı ettik. Çok güzel etkinlikler var. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın'a çok teşekkür ederiz.
Ortak değerlerine saygı göstererek, onlara teşvik ederek ve iştirak ederek yapmanız çok güzel. Yaptıkları için de teşekkür ederiz.